Yedinci ders. Nefs-i sâfiye. Yedinci makam, salikin yedinci makamdaki seyri, seyri billah yani Allah ile seyirdir. Evradı kayyum ismidir. Nefsinin sıfatı marziye iken safiye, kamiliyeye dönüşmüştür. Bu makamda nefsi natıkanın ismine ahva denilmiştir. Ve yine mekin, muhkeme, fena bekaya tebeddül etmiştir. Salik bu zikredilen hallere ulaşıp makamı sahibi olmalı ve zulmetten kurtulup nura dönmelidir. Yedinci makamda salike nafilelerle yakınlık, kurbu nefail ve farzlarla yakınlık, kurbu feraiz zuhur eder. Hak ile hak olup bütün muratlar hasıl olur. Kurbu nefail, işiten kulağı, gören gözü, konuşan dili, tutan eli, yürüyen ayağı olurum. Benimle işitir, benimle görür, benimle konuşur ve benimle yürür. Hadisi kutsisinde işaret edilen hallerin tecelli edip yaşandığı makamdır. Bunları anlamaya çalış. Kurb-ı feraiz ise Cenab-ı Hakk'ın ölü iken dirilttiğimiz ve kendisine insanlar arasında yürüyebileceği bir ışık verdiğimiz kimse karanlıklar içinde kalıp ondan hiç çıkmayacak durumdaki kimse gibi olur mu? En'am altıya yüz yirmi iki. Ayetinde belirtilen halin tecelli edip yaşandığı makamdır. Bunları da anlamaya çalış. Alimi billah olan kamil insanın üç hali vardır. Biri zahir ilimdir ki zahir ehline verilir. Biri batın ilimdir ki ancak ehline verilir. Üçüncü ilim ise ne zahir ne de batındır. O bir gizli sırdır ki kamil insanla Allah arasında örtülmüş ve gizlenmiştir. Allah arifi kişi o ilmi ne zahir ehline ne de bahtın ehline açıklayabilir. O ilim ancak Mevla ile abd arasında kalır. Ahrarın sadırları sırların kabridir denmiştir. İşte bu makam öyle bir makamdır. Bunların fazla açıklanmaya tahammülü yoktur ve ifşası haramdır. Hemen çalış ki gönlünde de bu ilim ortaya çıksın. Ancak o zaman Mevla'nın kuluna ne büyük ihsanlarının olduğunu anlayabilirsin. Hakkın masivasına gönül vermeyip on sekiz bin alemi seyran edebilirsin.